Sol tarafta on beş üssü y eksi bir parantezini alalım. on beş üssü y eksi bir çarpı, burada kendisi var bir, artı üslerin arasındaki fark bir olduğu için on beş üssü bir diyebiliriz. Eşittir kırk sekiz çarpı beş üssü y eksi bir. on beş artı bir on altı yapar. on altı ile kırk sekiz sadeleştiğinde burası üç olur. on beş üssü y eksi biri de on beşin çarpanı üç ve beş olduğu için üç üssü y eksi bir çarpı beş üssü y eksi bir şeklinde çarpanlarını ayırabiliriz. Sağ tarafta üç çarpı beş üssü y eksi bir vardı. Burada da yine ortak çarpan olduğu için sadeleştiririz. Sağ tarafta üç üssü bir, sol tarafta üç üssü y eksi bir vardır. Tabanlar aynıdır. Üsleri de birbirine eşitlersek y eksi bir eşittir bir. Buradan y değeri iki olarak bulunur. iki üssü eksi y istenmiş. iki üssü eksi iki dediğimiz zaman sonuç bir bölü dört olacaktır.